Öncelikle başta Alevi Bektaşi Kızılbaş dünyasına, sonra da tüm insanlığa barış getirmesini umut ediyoruz bugünlerin. Önemli günlerden geçiyor. Kimseyi incitmeden, rahatsız etmeden, geceleri kimseyi davullarla uyandırmadan, akşamları top patlatmadan bu ülkede binlerce insan yas tutuyor, oruç tutuyor. Bir matem içerisinde bir arada oluyorlar, lokmalarını paylaşıyorlar, aç doyuruyorlar vesaire. Esasına baktığımızda tabii Muharrem denildiği zaman, yas denildiği zaman Alevilerin en önce akıllarına gelen elbette ki İmam Hüseyin'dir, Kerbela'dır, Kerbela vahşetidir. Dolayısıyla çok büyük bir travmadır Kerbela. Ancak biz Aleviler sadece Kerbela'nın bir tarihsel yanıyla ilgilenmeyiz. Biz oradaki bir aslında duruşu öne çıkartırız. Orada bugüne kadar yansıyan, bizlere kadar aslında bir anlamıyla miras kalmış bir tarihi sahipleniriz. O da şudur. Orada evet yetmiş iki kişilik bir ekibiyle ya da çocukları da içinde olmak kaydıyla yetmiş iki masumun binlerce ordu tarafından kuşatılmasına rağmen, üstelik oyuna getirilerek, üstelik kandırılarak oraya çağrılmalarına rağmen binlerce kişilik güçlü orduya karşı Hüseyin'i duruşu öne çıkartırız. Teslim olmayan, boyun eğmeyen duruşu öne çıkartırız. Dolayısıyla bizim için orada o eğilmez baş, bükülmez bilek kısmı öndedir. Bir tarafta zalim, bir tarafta mazlum vardır. Tarihsel açıdan baktığımızda biz elbette ki o günden aldığımız mirasla o günden bugüne kadar her zaman zalimin karşısında mazlumun yanında durmayı esas almışız. Buna da biz Hüseyin'i duruş diyoruz. Bizim açımızdan önemli bir simge. E, elbette ki bugünlerde çok tartışılan, çok konuşulan meseleler içerisinde şöyle şeyler de söyleniyor. Çok haksız, haksız durumlarda değil, söylemlerde değil. İşte niçin Dersim'in yasını tutmuyoruz, niçin Çorum'un, Maraş'ın yasını tutmuyoruz türü şeyler. Ama bunu şunu şöyle açıklamak mümkün. E, biz Muharrem'de sadece Kerbela'nın yasını tutmuyoruz. Yani Kerbela bizim için bir simgesel ifadedir. Kerbela bizim için bir miattır. Dolayısıyla nasıl ki son dönemlerde özellikle otuz yıldır Sivas için adalet, herkes için adalet diyorsak, Sivas katliamı üzerinden bütün katliamların aslında tarihsel anlamda yüzleşilmesi gereken olgular olduğunu söylüyorsak, Kerbela üzerinden aslında yaşanan tüm acıları ifade ediyoruz. Dolayısıyla bugün tuttuğumuz yas dünyanın neresinde olursa olsun, Dünyanın neresinde yaşıyor olursa olsun e, dili, dini, inancı, felsefesi, dünya görüşü, cinsiyeti, cinsel yönelimi, eğilimi vesairesi ne olursa olsun tüm dünyada yaşanmış tüm acıların aslında yasını tutuyoruz. Hatta bu yaşanmış acılara baktığımızda bunların büyük, büyük bir çoğunluğu sadece insan da değil. Biz aynı zamanda doğanın da yasını tutuyoruz, tabiatın yasını tutuyoruz, yakılan ormanların yasını tutuyoruz, öldürülen hayvanların da yasını tutuyoruz. Bunu genel, genellediğimiz zaman dolayısıyla kadınların da yasını tutuyoruz, çocukların da yasını tutuyoruz. Maraş'ın da, Dersim'in de, Koçgiri'nin de, Roboski'nin de, Suruç'un da, Gazi'nin de, Gezi'nin de hepsinin aklımıza gelecek ne varsa tümünün, hatta bu en son yaşadığımız depremde kaybettiğimiz, aslında katledilen on binlerce canımızın yasını tutuyoruz. Ve Muharrem'de esas olan şudur: biz Yezid'in pilavı yağlı da olsa Hüseyin'in yanında aç kalmayı, Yezid'in elinde testiler dolusu su olsa da Hüseyin'in yanında susuz ölmeyi tercih ederiz. Bizim yaklaşımımız, bakış açımız budur. Alevi Kızılbaşlar'da bu mantıkla tarih boyunca her zaman sonu ne olursa olsun, sonu nasıl sonuçlanır olursa olsun, ödenecek bedel ne olursa olsun bu bilinçle hareket etmiş ve Yezid'in ya da Yezid soyunun yanında yer almamıştır. Yezid'in felsefesini, Yezid'in inancını taşıyanların yanında yer almamıştır. Dolayısıyla Yezid bugün yaşıyorsa, Yezid bugün yaşıyorsa Hüseyin de yaşamalıdır. E, çünkü Yezid ölmedi. Yezid dönemsel olarak don değiştirdi, farklı cisimlere, farklı e, kimliklere, farklı isimlere büründü. O zaman Hüseyin'in de ölmediğini, Hüseyin'in de çoğalarak devam ettiğini göstermek durumundayız. Hüseyin'in safında, Hüseyin'in yanında yer almaya devam ediyoruz. Biraz fazla böyle şey, çok ilgiliyim, fazla böyle e, e, sıkılırsan söyle yani.